Ayetlerde belirtildiği şekliyle gereken gayreti gösterdikten sonra Allah'ın bize o istediğimizi gene de vermeme gibi bir durumu olur mu? Gereken gayreti gösterdikten sonra olmuyorsa demek ki bizim için hayırlısı bunun olmamasıymış mı dememiz gerekiyor? Yoksa tekrar olması için denememiz mi gerekiyor?
İkisini de yapabilirsiniz. Gereken gayreti yapın. Bir kere bir imtihandan geçtiğimizi bilmek zorundayız. Yani bir daha yukarı çıkıyorsunuz. Attığınız her adımda yorgunluğunuz artıyor. Nefesiniz kesilse de yürüyeceksiniz kardeşim. Durmak yok. Ondan sonra dağlara tırmanırken bakarsınız, ha şu tepeyi çıktım mı tamam, bu tepeyi bir çıkarsınız ki önünüze daha büyük bir dağ gelir. Tamam şunu da çıkayım dersin, çıkarsın daha büyüğü gelir arkadan. Yılmadan yürüyeceksin. İmtihan böyle bir şeydir. O ne diyor Cenab-ı Hak? فَلَقْتَحَمَ الْعَقَبَةِ. O sarp yokuşa dayanamadı. O sarp yokuşa dayanırsanız önünüz in- iniştir. Arkasından şey yapılır ama inerken de şımarırsanız şu dağ aşağı yuvarlanır gidersiniz. İnerken de dikkatli olacaksınız. Şeyler vardı hatırlarsınız bir zamanlar o yok şeyde İ E T T şoförü yokuşu çıktığım vitesliğin derlerdi ya, öyle hatırlarsanız. <laughs> Yani inerken de kendimizi gevşetemeyiz. Her zaman çok dikkatli olmak zorundayız. Her an imtihandayız. Evet.